İyi akşamlar dostlar. on dört Nisan iki bin yirmi beş arkadaşlar, bugün tavan ve taban olan hisselere şöyle hızlıca bakalım. E, tavan olanlardan arkadaşlar bir tanesi oldukça dikkat çekici ama gerçi iki üç tanesi var da bunların bir tanesi daha fazla dikkat çekici. Şimdi arkadaşlar şöyle D A K L'ye baktığımız zaman tavan tabanda dört yüz kırk dört bin dokuz yüz adet e, hisse var gözüküyor. Bunu söyleyelim. Şimdi onun dışında hemen şöyle baktığımız zaman tavan olan hisselerimize Avo'da baktığımız zaman arkadaşlar tavanda on bir milyon emir var gözüküyor. İ E H'da yedi milyon dokuz yüz, Kızılbük Gayrimenkul'de bir milyon sekiz yüz bin, Çin Beton'a baktığımız zaman otuz dokuz bin, Ditaş altı yüz on iki bin, Fadi'de iki yüz kırk bir bin, Obam sekiz yüz yirmi üç bin, Marshall yirmi bin, Ersu sekiz yüz yirmi bin, Merko iki milyon dört yüz bin, Ruzi iki milyon sekiz yüz yetmiş dokuz, Bakap bir milyon on iki, Sonme beş bin, Avhol yüz elli yedi bin, Yaprak yetmiş sekiz bin arkadaşlar. İzinvest baktığımız zaman otuz dört, Etiler'e baktığımız zaman dört milyon sekiz yüz, Dagi bir milyon altı yüz, Payhol'a baktığımız zaman dokuz yüz elli beş, Kront'a baktığımız zaman dört yüz yirmi iki, Destek Kredi Factoring'e baktığımız zaman dokuz yüz altmış dört, Global Menkul Değerler beş yüz otuz dört bin, Kredi şey, Kart Finans'a baktığımız, yani Kredi Factoring'e baktığımız zaman arkadaşlar altmış bin, Cemaş'a baktığımız zaman on beş milyon, Uşak'a baktığımız zaman yedi milyon sekiz yüz, Cante'de on dört milyon tavanda emir var gözüküyor. Şimdi son yedi günlük işlem hacmine baktığımız zaman açıkçası dört tane hissemiz var. Bunlardan bir tanesi Avot. Tavanda bekleyen emir sayısı arkadaşlar bir nokta altı günlük emir var gözüküyor. Eğer emirler geri çekilmezse arkadaşlar, ki çekilme ihtimali fazla, onu söyleyeyim. Genelde de çekiyorlar ama tabii hissenin duruşuna göre değişebiliyor. bir nokta altı günlük emir var gözüküyor arkadaşlar. Arkasından Çin Beton'a baktığım zaman bir günlük emir var gözüküyor. Tavandaki adedin son yedi günlük işlem hacmine ortalamasına baktığım zaman, Bakap'a baktığımız zaman arkadaşlar bakın tavanda bir milyon lot varken son yedi günlük işlem hacmi dört yüz dört bin. Yani tavandaki emiri çekmezlerse iki buçuk gün tavan gitme olasılığı var arkadaşlar. Bu da aklımızdan bulunsun. Onun dışında arkadaşlar son hissemizde şanslı hisselerimizden Global Menkul Değerler tavanda bir nokta bir günlük hisse var. Neye göre arkadaşlar? E, tavanda bekleyen emir sayısının son yedi günlük işlem hacmine oranına baktığımız zaman bu dört hisse biraz daha diğerlerine göre şanslı ön planda çıkıyor. Hayırlısı olsun bakalım, yarın ola hayırlı ola diyelim. Kesinlikle yüzde yüz yatırım tavsiyesi diyemeyiz arkadaşlar. Bunun haberiniz olsun. Bu sadece olasılık ve istatistik bir bilgidir. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. İyi akşamlar.